Değerli takipçilerim, esenlikler. Hepimiz aynı gemideyiz. Nasıl oluyorsa onlar kaptan, biz devamlı geminin altında sürünüyoruz. Hem de öyle böyle değil. 20 milyon kral gibi yaşarken geri kalan 65 milyon sürünüyor. Bunun 15 milyonu da işsiz. Evet, yanlış duymadınız. Türkiye'de rahat 15 milyon işsiz var. Ev genci bunların döneminde çıktı. Üstüne ülkenin refah seviyesi çok iyiymiş gibi bir de kaçak insanları doldurdular. Yetmedi tutturmuşlar en az 3 çocuk, 5 çocuk. Ya iş alanı yok, onu geçtim. Sen daha işsiz gence iş bulamıyorsun. Ne saçmalıyorsunuz? Bu sistem bir yerde patlayacak. Çünkü sen erken yaşta insanları emekli ediyorsun. Onlar özelde çalışmaya devam ediyor. Bu da gençlerin işsiz kalmasına neden oluyor. Bir de memurlara özele göre yüksek maaş veriyorsun. Bu para kimden çıkıyor? Bizden. Sen devlet olarak benim sigortama karışmasan ben daha rahat yaşarım. Bana ne memur ve emeklilerin maaşından? Sırf onlara maaş verebilmek için bizden bu kadar vergi kesiyorsun. Bu hak değil. Bu sefer insanlar emekli oluyor. Asgari ücretin altında geçinemeyecekleri maaşı bağlıyorsun. Madem öyle alma bizden bu parayı, bırak biz kendi başımızın çaresine bakalım. Yok olmaz. Niye? Çünkü bu durumu oy aracı olarak kullanıyorlar. Ülkedeki 20 milyon Lüksemburg gibi yaşarken biz Afrika'daki ülkeler gibi yaşıyoruz. Ondan sonra hepimiz aynı gemideyiz. Hadi ya. Benden bu kadar. Yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.